Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir videoda tekrar karşınızda arkadaşlar. Ee, başlama, video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz like'larım benim için çok değerli. Abone olmayı unutmayın. Ee, her abone benim için de tekrar çok değerli. Eğer siz abone değilseniz hala bir kişi eksiyiz. E, tabii ki de bunları e, isteklerinizi yorumda bildirirseniz sevinirim. Ee, tabii ki de bunları başka arkadaşlarınızla görmesini istiyorsanız paylaşarak da bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen videoya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz tekrardan online kafa topuna devam ediyoruz. Şimdi maça başla. Hemen e, dokuz yüz demiş. O biraz fazlaya kaçacak. Biz hemen şöyle rakiplerimizi bulalım. Biz Z iki otuz. Arkadaşlar tekrardan selam gönderiyoruz. Kimse kim. Ben yine özel hareketler seçmiyorum. Yani o da seçmemiş. Bir tane seçeriz bugün. Aa, bu adam birazcık lag yapıyor. Lag'ın anlamını biliyorsunuzdur zaten. Kasıyor adam yani. Epey bir internetten bir şeyler yüklüyor galiba. Hoppala ve de cuppala. Güzel. Ana bakın gördünüz işte. Şu an öyle bir lag var yani. otuz saniyede bir gol attık daha. Yüzde başladıysa tabii iki oldu. Güzel güzel. Bugün iyiyiz. Bugün iyiyiz. Bugün iyiyiz. İşte. Hep böyle olur. <laughs> Ya top orada kaldı. Aha, <laughs> çok güzel goldü. Aa bakın bağla Aa bana diyor. Ha, diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor dediğim gibi. Evet, çok güzel olur eğer giderse. Sıfır gitmesi lazım. Şu an oyun bitti. Kazandık abi. Bağlantı problemimiz nedeniyle maç sonucu ba- Ana benim gitti. O nasıl oluyor lan? <laughs> Dur bakalım bir daha yapalım. Ama niye gitti? Allah Allah. Ya kim? Ha bir dakika la. Hmm. Neyse. Bu ne la? Dur bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Ana başladık mı? Heh. Adamda lag vardı arkadaşlar. Bende lag yoktu. Bakın bu çok iyi geçiyor şu an. Adam iki tane, bakın gördüğünüz gibi şimdi iki tane seçmiş. Heh, ben de gösterecektim aslında. Neyse birazcık sessizlik oldu o aralar. Kusura bakmayın. Sinirlendim şu an. Bu adam oyunu kıracak. Geçirecek ama. Niye zıplayamıyorum? Adam seviniyor ya. Ben de bir sevinç yapacağım. Smash arkadaşıma da buradan selam gönderiyoruz. Şimdi o özel hareketi kullanacak. Her ihtimalle kullanacak. İddiasına bile girerim.
Annem çocuk bizi izliyor. Yerim seni. Ama bir de kız. Kızlar maç mı izler ya? Diyeceğim şimdi. Kızlar ayıp olmasın. Ondan dolayı bir şey demiyorum. <laughs> Yerim seni. Oba işte. İşte e, bu, bu klon şeyi yoktu. Benim zamanımda. Oynadığım zamanlar. Eskiden bir oynayanlar bilir. Evet. Güzel. Şimdi evet, güzel bir goldü. Evet, herkes bağırıyor ama hiç kimse yok. Sadece kız çok iyi bağırıyor galiba ya. Evet, kız bağırıyor <laughs> bence de. Şu an sizin düşündüğünüz ben de. Oo, çok iyi atıyorum ha. altmış saniyede on iki gol attık birbirimize. on üç oldu. Wow! Abi ya! Aslında seviniyordum şu an. Ama adam da aynı şey yapıyor. Kendime attım golü. Helal olsun bana. Dınını. Dınını. Ne yapayım? Vurayım mı? Vurayım. Vuruyorum. Dur. Onu yapınca o buzluyor. Yapalım bir kez. Bekleyelim. Hadi. Ya. Arkadaşlar onun için bekledim. Kusura bakmayın yani. Size göstermek amaçlı. Evet, yine bir reklam açıyor. Her maçta reklam açıyor. Tabii ki de ben kazandım. Bunu geç. Hmm. Güzel, beş yüz. Şimdi bir şey alabiliriz işte arkadaşlar. Market. Evet, beş yüz'e ne alalım? Bir, bir Neymar alalım hemen. Filan şimdi. Zengin gibi. Şimdi benim şimdi takımımı söylemeyeyim. Takımlık seçmeyelim ben. Şimdi bin diyor bu. Ben ben biriktireceğim diyorum arkadaşlar. Biriktirmekte fayda var. dokuz yüz yapıp daha iyisine girebilirim. Görev demiş. Görev modu yakında geliyor. Sezon. Hadi bakalım oynayalım. beş dakika olmuş ya. Ne ara olmuş? <laughs> Adam bir kez galibiyetli kalmış. Evet, şimdi ben seçeyim. Tansiyon, buzlama. Ekstra zaman bana pek bir şey yapmaz ama Neyse iki tane olsun hadi ya, yemiş. Evet, adam da bir tane seçmiş. Şunları açalım. Şimdi ilk başta bir kullanmayacağım. Yenebileceğim bir adamsa eğer yapmam. Bunu her zaman siz de yapın arkadaşlar. Ama yenileceğiniz zaman yapın. Yapın çünkü çok lazım olacak ileride. İleride çok iyi ligler var. O liglerde yapın. O liglerde profesyonel olacak. Mesela bunun gibi amatörler olmayacak. Şimdi o arkadaşlar eğer bizi izlerse al-, alınmasın. Bu doğru bir şey. Mesela çoğu kişi buradaki amatör, e, hani ben de sayılırım şu an amatör olarak. Hani, e, bazen buraya bile profesyoneller giriyor. O profesyoneller işte benim gibi ama benimden de daha iyi oynuyorlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi kendimi övmeyeceğim. Çok güzel oynadım ha. Tıt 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 tıt. Topun sesi de çok güzel geliyor. Allah belanı ya. üç iki. Kullanalım. Aa, o kullanmış bize ama ben fark etmedim. Çünkü kullandığı zaman büyük ihtimal gol atmışımdır. Gol atınca e, şeyler gidiyor. Kullandığı o veya belli bir zamanda. Özel güç kullandığı özel güç gidiyor o işte. Lan gel lan. Hı. Şimdi hemen bir ters yön. Evet, o geriye ters yön işte bu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi bir de buzlamayı görelim. Evet. Gösterdiğim gibi. Buzlama güzel yani. Çok işe yarar bir şey. Of of. Hoppala ve de cuppala. Yine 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 yine. What? Hadi yenek. <laughs> Hatırlıyorsunuz mu arkadaşlar? Hadi yenek. <laughs> Arkadaşlar e, okula gidenlere e, başarılar diliyorum. Sık olanlar falan. Onlara başarılar diliyorum. Gitmeyenlere de iyi tatiller diyorum. Ben diyecek pek bir şey bulamıyorum. Yine onuncu dakikada bitirelim. O zaman bir maçımızı daha yapalım. Rövanş isteğimizi reddettim. Tekrar yapıyoruz. Başkasıyla. iki yüz otuz ikiye inmişim. Adamdan az ganimetim var ama iki yüz otuz ikideyim. Bakın gördüğünüz gibi azalıyor arkadaşlar. Ama epey var hani. Görünmezlik. Acaba karşımızdaki biz, ben neyse almayacağım ya ben. O galiba alacak. Evet aldı dediğim gibi. Çünkü çoğu kişi bir tane alıyor. Oo güzelmiş top. Top hoşuma gitti. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Odama baskın yedim. <laughs> Çaktırmayın. Aa beş yüzmüş. Hadi girelim amatöre. Şimdi amatörler ligi. O da orada işte isteyen kişi giriyordu. Parası olmayan. Odama baskın yediğim için. Hadi bakalım bir dakika olacak büyük ihtimal. Olsun. Sizin için bu amatör ligi olsun bakalım. Hmm, hadi bakalım uzun. Tekrar ligi varıyor la bu.
Hmm, yüz otuz beşinci sırada. Adam yakışıklı. Bakalım biz nasıl. Şimdi ama ben her önleme karşı tekrar aynılarını bir alacağım. Küçük kale, büyük kale. Klon kalesi. Şunu al. Bunu al. Devam. Evet, olmamış. Güzel. Şimdilik. Oo, tamam, hiç kullanmıyoruz. İlk baştan da bu oyunu satmayak da. Yok, adam iyi oynuyor biraz. Ya bende yine problem var. Hadi bakalım. Eh, problem kesildi. Evet, bende hala problem var. Yapma bunu bana. Yapma, yapma. Güzel. Güzel. Allah Allah, şey kullandım ama neyse. Ha, şimdi salladı. Güzel, gireceğim. Arkadaşlar ben her önlemi kullandım şu anlık. Gördüğünüz gibi işte bir lag var bende. Ondan dolayı kullandım. Yoksa gir hadi girdi. Tamam. Hadi kırk saniye dayan. kırk saniye dayan böyle. Hadi. otuz aldı hadi. Güzel hadi otuz saniye hadi. İkimizde de çok iyilik var şu an. İkimiz de aynı, aynı iyi oynuyoruz şu an. Çünkü bir o atıyor bir ben atıyorum. Al işte. Şu lag olmazsa yeneceğim de ben seni. Hayır, hayır yapma bunu. Yapma. Güzel. Hayır hadi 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 hadi. hadi. Güzel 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 sekiz sekiz sekiz. Lütfen bana bunu yapma. Lütfen. Neyse güzel kız moralimi bozdu. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.